Tuğba, bak ben yeni bir numara öğrendim. Şimdi seni ortadan kaybedeceğim, tamam mı?
Nasıl?
Otur oraya. Otur. Emir sen kalk oğlum. Hokus pokus. Tuğba ortadan kaybolsun.
Tuğba nerede?
Ne oldu baba?
Tuğba neredesin?
Baba, baba buradayım.
Tuğba!
Emir.
Baba buradayım.
Tuğba!
Emir Tuğba'yı gördün mü Emir?
Baba buradayım.
Baba birisi bana dokundu baba.
Sana mı dokundu?
Evet.
Baba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Baba şaka mı?
Kim dokunuyor ya?
Ya baba buradayım.
Bilmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya baba buradayım.
Tuğba.
Baba.
Tuğba neredesin Tuğba?
Baba buradayım.
Bismillah.
Tuğba.
Abi buradayım.
Emir.
Baba.
Bismillahirrahmanirrahim. Emir.
Abi.
Emir görüyor musun?
Bilmiyorum ki.
Ya buradayım ya.
Herkes eski yerine geçsin.
Tamam.
Herkes eski yerine geçsin.
Oturdum.
Ben şimdi bir tane fotoğraf çekeceğim. Bakayım gerçekten görünüyor mu? Aa! Gel bakın. Gel bakın gel. Bak.
Ya ama baba ben varım. Ya nasıl
Oha!
Tuğba nerede Emir?
ya ben? Ya baba.
Bilmiyorum ki.
Tuğba niye görünmüyor orada?
Ya baba.
Bilmiyorum.
Buradayım.
Tuğba nerede Emir?
Abi.
Nasıl getireceğiz onu?
Tuğba. Bilmiyorum ki.
Ya baba ya.
Tuğba! Nereye kayboldun?
Tuğba. Tuğba. <laughs>
<laughs>
Şaka yaptım.
Aa.